Peki e, sadece resimleri e, görmek istersek ekranda e, onu ne yapacağız? Nasıl yapabiliriz? Buradaki if komutunda e, değişiklik yapmamız lazım arkadaşlar. E, onu nasıl yapacağız? Şurada çift tırnak açacağız. İki çift tırnak arasında yapacağız. Neyse, önce diğerini yazalım. Ee, bizim dizinimiz vardı değil mi? Dizin bölü, bölü işaretini koyacağız. Ve ekrana yaz. Burada da çift tırnağımızı kapatacağız. Yani biz bir konum belirtmiş olduk. Dizin içindeki ekrana yaz. Bunu belirttik. Şimdi C T R L S ile kaydedelim. Yenile dediğimiz zaman gördüğünüz gibi dosya isimleri kaybolmuş oldu. Sadece dizin içindeki ekrana yaz komutuyla okunan, e, resim dosyaları ekrana gelmiş oldu. Bu kadar basit bir değişiklikle klasörleri, e, kaldırmış olduk arkadaşlar. Peki, e, buradan değilse işaretini silersek C T R L S ile kaydettik. Yenile dediğimiz zaman sadece dizinleri ekrana getiriyor. Klasörlerde bir dizin, dosyalarda bir dizin demiştik. E, tek nokta P H P derslerine localhost içindeki çift nokta imaj klasörü içinde çalıştığımız imaj klasörünü ve onun içindeki de klasör bir ve klasör iki daha da varsa diğer dosyaları ekrana getirecek. Ama biz ne yaptık? Resimleri ekrana getirmek istiyoruz dedik. C T R L S ile kaydettik. Yenile dediğimiz zaman resim isimleri karşımıza geldi arkadaşlar. Ee, peki bir de başka bir komutumuz daha var. Bu komutumuz da array komutu. O komutumuzu görelim şimdi. Şu, e, ifadeyi bir C T R L C ile kopyalayayım. Not olması bakımından şuraya yapıştırayım. E, bu ders notu olarak elimizde bulunsun. Bu işaretler arasına aldığımız için bu kod işleme girmiyordu bildiğiniz gibi. Şimdi burada bir değişiklik yapacağız. Array komutu sadece dosyaları görmek istersek kullanılan bir komut. Yine değilse dediğimiz zaman e, bakalım ne olacak, karşımıza ne gelecek. Bunun da bir kullanım şekli var arkadaşlar. Ee, yine çift tırnak içinde ama köşeli parantezler içinde noktalar.
Bu şekilde bu kullanıma virgül ekrana yaz komutu. Şuradaki çift tırnağı da kaldıracağız. Bu komutun da array komutunu daha sonra tekrar göreceğiz ama burada hani uygulama bakımından e, örnek olsun diye bu, e, bu uygulamada da göstereceğiz. Şimdi yenile dediğimiz zaman bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi yine klasörler ekrana geldi. Ancak noktalar yani dizinler ekrana gelmedi. Ana dizinler yani localhost P S, P H P dersleri ve içinde çalıştığımız imaj klasörünü belirten tek ve iki nokta ekrana gelmedi. Halbuki az önce e, ne yapmıştık? Bu is'lerin e, ünlem işaretini kaldırdığımız zaman, değilse anlamına gelen ünlem işaretini kaldırdığımız zaman e, ekrana tek nokta, iki nokta, klasör bir ve klasör iki gelmişti. İşte bu array komutu da ne yapıyor? E, o tek nokta ve iki noktayı kaldırıyor. Şimdi buradaki değilse'yi silelim. Yenile diyelim. Gördüğünüz gibi her şey ekrana yazılmış oluyor. Bu array'in e, yani ne demek bu arkadaşlar? Sadece dosyaları görmek istediğimiz zaman bu komutu kullanacağız. E, array değilse bu komut ve kullanım şekli bu şekilde. Sadece dosyaları görmek istediğimiz zaman bunu kullanıyoruz. E, ve arkadaşlar e, şimdi de e, resimleri ekrana yazdırdık. Tamam, güzel. E, sadece isimlerini gördük. Bir de resimleri ekranda görmek istersek onu nasıl yapacağız? Daha doğrusu e, önce şununla başlayalım. Arkadaşlar sadece mesela JPEG veya sadece GIF uzantılıları e, ekrana yazdırmak istiyoruz. Bunu da ders notu olarak saklayalım. Bu da diğer bir kullanımımızdı. E, sadece e, atıyorum GIF dosyaları uzantıları, sadece JPEG uzantıları e, ekrana getirmek istersek nasıl bir uygulama yapacağız? Şimdi şurada bir değişken oluşturalım mesela resim adı altında. Bu değişkenimiz e, substr komutu vardı. Daha önce birkaç kere gördük. Bu komutla e, uzantısını alalım. E, ekrana yaz değişkeni virgül eksi dört dediğimiz zaman e, sondaki yani resim adının son dört e, basamağını, son dört basamağındaki yazıyı alıyor. Bu da bize uzantıyı veriyordu. Şimdi burada hemen kontrolümüzü tekrar yapalım. If kontrolü yapacağız. Diyeceğiz ki bu resim dosyası eşittir eşitse nokta jpeg'se mesela JPEG uzantılıysa demek bu. Ekrana yazdır. C T R S ile kaydettik. Yani ne yapmış olduk burada? Sadece JPEG uzantıları ekrana yazdır diyoruz. Yenile dediğimiz zaman Şu an ekrana bir şey gelmedi. Hemen komutumuzdaki hataya bakalım. Kodumuza baktığımız zaman ee, şurada hı, uzantıyı J P G olarak yazmamız lazım. JPEG buraya E yazmışım ben. Ee, şimdi sayfamıza yenile dediğimiz zaman gördüğünüz gibi sadece JPEG olarak değil tabi uzantı J P G olarak e, ekrana geldiğinden J P G olanlar ekrana geldi. Şurayı GIF yaparsak e, yenile dediğim zaman sadece GIF olan resimler ekrana yazdırılmış oldu. Peki bu resimleri ekrana yazdırmak istersek nasıl olacak? E, nasıl bir komut yazmamız gerekecek arkadaşlar? Şurada değişiklik yapacağız. Ee, tek tırnağımızı açalım. Image border sıfır S R C eşittir. Hmm, bakalım inşallah bir hata yapmayız burada. Ee, noktalama işaretlerine. Burada ne diyeceğiz? Dizin nokta tek tırnak bölü tek tırnak nokta ekrana yaz. Hmm, ekrana yaz nokta tek tırnak ve tek tırnak çift tırnak S R C'nin tırnağı. Ee, kapadık. Tek tırnağımızı da koyduk. Sanırım oldu. Çalışması lazım. Çalışmazsa tek tırnak çift tırnaklarda bir hata yapmışızdır demektir. Şu anda GIF uzantılı resimleri ekrana yazdırması lazım. Yükle dedik. Satır on dörtte bir hata verdi. Şunu silelim. Şunu da tek tırnak yapalım. Yenile dedik. Evet arkadaşlar, oldu. Şurada birkaç tane B R atarsak C T R L S ile kaydettik. Yenile dediğimiz zaman gördüğünüz gibi e, ne yaptık? GIF uzantılı resimleri ekrana getirmiş olduk. Basit bir H T M L kodu uygulaması yaptık. Önemli olan e, tek tırnak çift tırnak uygulamalarını doğru yapmamız. E, ne dedik? GIF'ler geldi. JPEG'ler ekrana gelsin. C T R L S ile kaydettik. Yenile dedik. JPEG uzantılı resimler de ekrana gelmiş oldu.
Ee, evet arkadaşlar, e, bu dersimizde e, burada noktalayalım. Ama kısaca hemen bir özet geçelim. Neyi gördük? Bir e, dizin, bir dosya içindeki e, var olan diğer e, dosyaları e, veya herhangi bir belgeyi ekrana e, ismini yazdırmayı gördük. Eğer resimse gördüğünüz gibi basit bir H T M L koduyla resmi ekrana yazdırmayı gördük. E, dizinleri ekrana yazdırmayı gördük. Dizinlerin e, noktalı hallerini ekrana yazdırmamayı gördük. Sadece e, atıyorum resim varsa sadece resimleri yazdırmayı gördük. E, veya sadece dosyaları yazdırmayı gördük. Bunlar e, bir dosya içinde, bir dizin içindeki e, verileri ekrana yazdırmanın komutları. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça